Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber EBA canlı ders açılmama sorununun gizemlerini açılımını göstereceğim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar, akşamları İrem'in videoları gelecek. İrem Nur Kral'da girerseniz abone olmayı unutmayın. Like atıp abone olmayı unutmayın.
Çok seviniriz.
Seviniriz. Evet, çok seviniriz. Evet arkadaşlar, ilk başta eğer sizde uygulama yüklenmediyse ilk başta uygulamayı yükleyin. Bilgisayarınızdan sorun çözülür. Eğer yüklüyse bakın şurada ben açmıştım zaten. Bir dakika. Evet. Şurada arkadaşlar bakın. EBA canlı ders var ya. Şuradaki EBA canlı dersi silersiniz arkadaşlar, bir dakika. Windows 7 ise Program Life'sa giderseniz arkadaşlar. EBA canlı dersi silersiniz arkadaşlar ve indirdiğinizde kurulumu yaparsınız. Size göstermek istiyorum. Evet, sildim. Google'a girelim. Bir dakika arkadaşlar, biraz kamera sıkıntı oldu. Kusura bakmayın. Burada arkadaşlar EBA canlı ders uygulamasını bir daha indirin arkadaşlar. Bakın. İki tane indi. Hangisini indirsek? Şunu iptal edelim. Şu indirsin. Evet arkadaşlar, şurada gördüğünüz gibi. Bunu aç diyoruz arkadaşlar. Çalıştır diyor arkadaşlar. Evet diyorum arkadaşlar. İzin verin arkadaşlar. Virüs mürüs yok programda. Sıkıntı etmenize gerek yok. Uy, uy, uy. Arkadaşlar bunda hesabınız olmasa da indirebilirsiniz. Hesabınız olsa da indirebilirsiniz. Sıkıntı yok yani. Şuraya bittiye tıklayın ve olay çözülür. Anladınız mı arkadaşlar? Arkadaşlar bugünkü videom bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.